Evet. Evet tüm Türk milliyetçileri. Bugün on dokuz Mayıs. Samsun'a çıkacağız ve orada Gençlik ve Spor Bayramı'nı kuracağız. Bizimle hazır mısınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce uyarım yapayım. Arkadaşlar bu, bu Mustafa Kemal Atatürk dizisidir. Yani arkadaşlar e, Mustafa Kemal Atatürk'ün karakteri bu, e, bu oyunda yok. O yüzden arkadaşlar yani karakterleri pek aldırmayın. Bu Atatürk filmi, karakterleri benzemiyor olabilir ama e, bu Atatürk dizisidir. Uyarımı yapmış olayım. Hazırız efendim. O gemiye bineriz ve Samsun'a gideriz. Samsun'a ayak basacağız. Samsun'da Gençlik ve Spor Bayramı'nı kur-, kutlayacağız. Kuracağız ve tüm dünya Türklerindir. Aferin çavuş. Böyle devam et. Yakında ileride ülkenin başına geçersen benim yaptıklarımdan esinlenebilirsin. Çünkü benden zararlı bir şey gelmez. Ben gençlere bırakıyorum bu vatanı. Bu vatan gençlerin. Benim tüm umudum gençliktedir. Hadi gidelim Samsun'a. Samsun'a gideceğiz. Samsun'da Gençlik Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Hadi bakalım. Evet. Samsun'a doğru yola çıktık. Samsun'a gideceğiz. Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Her zaman söylediğim... Evet. Arkadaşlar bu arada birkaç ses geliyor dışarıdan. Onlar gelirse yani kusura bakmayın. Devam edelim. Devam edelim. Yaklaştık beyler, yaklaştık. Çavuş. Sa- sana güveniyorum. Güzel bir gençlik bırakırsın umarım. İnelim şundan hemen. Şöyle. Evet. Vatanım ve milletim üst tarafta. Beni bekliyorlar. Hadi bakalım. Onlara on dokuz Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı'nı kurduğumu söyleyeceğim. Ve artık onlar da çok sevinecek. Bugün Türklerin günüdür. Gidelim yanlarına hemen. Şöyle hemen çıkalım. Evet milletim. Sizler için geldim. Güzel bir haberim var size. Neymiş Mustafa Paşam? Sizden Allah razı olsun. Sizin sayenizde e, huzurlu, zenginlik içinde yaşıyoruz. Sizi bekliyorduk. Ne haberi? Sevgili vatanım. Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs özel Gençlik ve Spor gün, e, Gençlik ve Spor Günü'nü kurduk. Bunu kutlamanızı dileriz. Mutluluk içinde yaşamaya devam edin.
Benim umudum sizdedir gençler. Bayanlar, baylar, gençler. Benim umudum sizdedir. İleride benim bu e, canım toprağa gidecek ama herkes yine beni anacak. Biliyorum. Çünkü ben bu vatan için çok önemli birisiyim. Paşam, isterseniz gidelim. Daha fazla tutmayalım bunları. Vatanımız birazcık sıkılmış olabilir. Onları bırakalım da kendileri başlarına kutlasınlar. Eğlenmiş olurlar biraz da. Bugün Türklerin günüdür. Evet çavuş. Doğru söylüyorsun. Bugün ilk Samsun'a ayak bastığımız an. Hadi gel gidelim. Gidelim hadi gel çavuş. Bugün güzel bir gün. Gerçekten vatanımız ve milletimiz çok mutlu ettik. Çok güzel bir gündü. Evet arkadaşlar, umar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bugün Atatürk'ün filmini çektik ve Samsun'a ilk ayak bastığı anı çektik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünlük ben benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber olacağım.